Merhaba arkadaşlar. Bilgisayar oyunlarını sevdiğinizi biliyorum. Oyun oynamak eğlencelidir. Bazen dikkatimizi geliştirir, hızlı düşünmemizi sağlar. Ama şunu unutmamalıyız. Her şeyin fazlası zararlıdır. Saatlerce bilgisayar başında oturursak gözlerimiz yorulur. Vücudumuz hareketsiz kalır ve derslerimizi ihmal edebiliriz. Hatta zamanla gerçek hayattaki arkadaşlarımızdan bile uzaklaşabiliriz. Ama merak etmeyin, bilgisayar düşmanımız değil. Doğru sürede ve doğru amaçla kullanıldığında bize çok şey öğretir. Önemli olan dengeyi kurabilmek. Bir de kitaplar var. Kitap okumak hayal gücümüzü geliştirir. Kelimeleri daha güzel kullanmamızı sağlar ve düşünme becerimizi arttırır. Kitaplar sayesinde yeni dünyalar keşfederiz. Ben size şunu öneriyorum. Bilgisayar oynayın ama süreyi aşmayın. Her gün biraz kitap okuyun ve mutlaka hareket edin. Dışarı çıkın, arkadaşlarınızla vakit geçirin. Unutmayın arkadaşlar, teknoloji de kitaplar da bizim için var. Onları doğru kullanırsak hem öğrenir hem de mutlu oluruz. Görüşmek üzere.